Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elimde bulunan on iki tane işte bazı pembe alt tonlu, bazı şeftali alt tonlu, bazı kahve alt tonlu nude rujlarımı size tek tek göstereceğim. O yüzden makyajımı yapıp geldim. Şimdi sırasıyla rujlara geçelim. Bir saniye ya. Ay, elimi yine gözünüze soktum biraz ama önce bir dudak nemlendiricimizi sürelim ki çoğu şey olacağı için hem de e, likit mat ruj olmasa bile rujlarınızın altından nemlendirici sürmek her zaman rujun daha güzel, dudaklarınızın daha güzel gözükmesini sağlayacak. Yalnız hava o kadar kötü ki. Yine bu tarz bir makyaj videosu için kötü havaları bekledim. Öyle çekiyorum size. Son videolar birazcık az izlendi. Azıcık bir motivasyon düşüklüğü yaşıyor olabilirim. O yüzden e, bana destek olmak isterseniz e, kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, alta yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Dur önce ruju göstereyim değil mi? İlk rujum Flormar'ın Kiss Me More serisinden üç numarası. Evet, sıfır üç numara. Başka bir yerinde isim yazıyor mu diye baktım ama göremedim, yazmıyor. üç numara işte. Ama bu rujların şöyle bir yapısı var. Çok hafif bir yapışkanlık hissi var. Ama kolay kolay da çıkmıyor. Onu söyleyeyim. Şu eski bildiğimiz likit mat yapıdaki rujlar gibi kolay kolay çıkmıyorlar. Aa, kapatıyorum kendimi de mi sürerken? İlk rujumuz bu. Şimdi ikinci rujuma geçeceğim. İkinci ruj olarak da Maybelline'in bu mat serisinden dokuz yüz otuz iki Clay Crush isimli rengini uygulayacağım. Rengi yapısı falan çok güzel bu ruj. Öncelikle onu söyleyeyim. E, mat diyor ama böyle dudağınızı çok kurutan matlardan değil. Öyle yani bu tarz bir rengi var.
Üçüncü mat rujumuza geçelim. Bu da Golden Rose'un yirmi iki numarası. Ee, normal Long Stay Liquid Matte Lipstick olan serisinden. Eski seriden. Bu renk de çok hoş bir renk. Birazcık daha kahvesi daha belirgin ama yine nude olarak nitelendirebiliriz yani. Hemen sürelim. Bu da bu tarz bir renk. Böyle. Aslında biraz koyu bir nude ton diyebiliriz bunun için. on altı numara olsa onu gösterecektim ama bulamadım. on altı numara da çok güzel bir ton. Ona da bakmadıysanız mutlaka bakın. Sıradaki rujumuz Essence'ın Perfect Shine Lipstick'lerinden sıfır dört numara. Hemen rengini göstereyim. Şöyle bir rengi var. Evet, sıra bu rujumuzu gösterelim. Rujumuzun rengi de bu şekilde. Böyle daha şeftali kahve alt tonlu bir ruj. Böyle hafif de parlak bir yapısı var. Yine çok severek kullandığım rujlardan bir tanesi. Evet, bir sonraki rujumuz da notecosmetics markasının dört yüz bir numaralı Matte Waist Lip Gloss dediği. Aslında gloss diyor ama şey, şöyle söyleyeyim, likit bir ruj ama matlaşmayan bir likit ruj. Kadifemsi bir his... Ay, konuşamadım. Kadifemsi bir hissiyat var. Ve bulaşıyor yani, sabitlenmiyor. Bu da yine çok güzel bir ton. Hemen sürüp gösteriyorum sizlere. Bu rujumun da duruşu böyle. Not dört yüz bir numara. Evet. Evet, bir sonraki rujum ise e, Golden Rose'un neymiş? My Matte Lip Ink serisinden sıfır üç numara. Bu da çok güzel bir nude tonu. Genelde böyle pembe ya da pembe kahve arası nude tonlar daha çok hoşuma gidiyor. Tabii ki şeftali nude'ları da çok seviyorum. Onlar da çok güzel, çok hoş duruyor. Bunun üstünde bir şey mi var?
Bu da yine en başta e, Flormar rujunu göstermiştim ya, aynı yapıdalar. Bir şey göremedim. Aynı yapıda rujlar. Hani her şeyle kullanabilirsiniz. Kolay kolay çıkmıyor diğer eski rujlar gibi. Bir türlü kapatamadım ağzını. Kapanmıyor. Ee, bu rujun duruşu da bu şekilde. Yalnız kısa sürede o kadar çok ruj sürüp sildim ki dudaklarım acımaya başladı. Ee, şimdiki de Golden Rose'un bu Velvet Matte serisinden, tabii ki üstünde hiçbir yazı kalmamış, silinmiş ama otuz bir numarası. Yine altı kullandığım ürünleri yazmaya çalışacağım ya da videonun içerisinde mutlaka yazmaya çalışacağım. Ee, evet, otuz bir numara bu şekilde. Çok güzel bir renk. Böyle elimde bulunan rujları seri şeklinde göstermemi isterseniz onu da aşağıya yazabilirsiniz. Evet, otuz bir numaranın duruşu da bu şekilde. Bir sonraki rujumuza geçelim. Bir sonraki rujumuz Pastel'in on beş numarası. Tabii ki bu ilk çıkan pastel ruj da aynı renkte değil, şu anda da kalktı diye biliyorum. Bir ara e, Pastel Shop'ta satılıyordu ama eğer hala satılıyorsa Pastel'in kendi sitesinden bakabilirsiniz. Hemen rujumuzu uygulayalım. Evet. Düzgün süremiyorsam da kusura bakmayın, artık bayağı bir ruj silip şey yaptım için hem dudaklarım acıyor hem de sıkılmış olabilirim birazcık. Evet. Pastel on beş numaranın duruşu da bu şekilde. Bir sonraki rujumuza geçelim. Yine şeftali alt tonlu bir rujla geldim. Bu da Flormar, Flormar. <laughs> Allah, Flormar ne? Flormar'ın Super Shine e, serisinden beş yüz on altı Tea Rose rengi. Evet, bu da şöyle bayağı kullandım. Bitmek üzere olan bir ruj. Çok az kaldı. Genelde hep elim aynı ton rujlara gitmiş yalnız. Bu rujumuzun da duruşu bu şekilde.
Evet. Kafamı biraz kameranın içine fazla sokmuşum. Yalnız size ıslak mendili göstereyim mi ne hale geldi. Bak bak. Rujları deneyeyim derken ne hale geldi. Evet, bir sonraki rujumuz da Cecile markasının otuz bir numaralı ruju. Şimdi bu rujun yapısıyla ilgili birazcık bilgi vermek istiyorum. Elimde iki farklı rengi var. Aslında bir tane rengini de önceden kullanmıştım. otuz iki numaraydı o da. O da yine nude buton, şu an elimde yok. Ee, otuz bir numarada böyle pütür pütür olma sorunu, böyle dudak içlerine birikme sorunu varken otuz üç numarada, otuz iki numarada böyle bir sorun yaşamadım. Ve kokuları da farklı. Bu daha kötü kokuyor. otuz üç numara daha güzel kokuyor. Hemen sürüyorum rujumu. Bayağı açık bir ton. Herkese yakışmayabilir bu yüzden. Birazcık da dudak kenarlarımdaki fondöten gitmiş. Kusura bakmayın eğer kötü görünüyorsa. Evet, otuz bir numara rujumuzun duruşu da bu şekilde. Dudaklarımın etrafını o kadar çok silip şey yaptım ki dudaklarım kızardı artık. Şimdi hemen nemlendiricimizi sürelim. Bir sonraki rujumuza geçelim. Çok şükür bitiyor. Son iki ruj kaldı. Gerçekten bu dudakta ruj gösterme şeyi birazcık zormuş, kabul ediyorum. Bir sonraki rujumuz Max Factor'un rujlarından sıfır otuz Cool Coral isimli rengi. Bunun yapısı harika. Hem bulaşmıyor, hem dudağınızda ağırlık yapıyor, hem de şey ya, nasıl diyeyim, çok hafif böyle su gibi bir yapısı var. İncecik yani, öyle söyleyeyim. Bunu da çok kullandım zamanında. Rengini çok beğenerek almıştım. Bu rujumuzun duruşu da bu şekilde. Daha böyle tam yazlık bir ruj diyebilirim aslında bu ruj için. Bu rujumuzun da duruşu bu şekilde. Son rujumuza geldik. Son rujum da Cecile markasının otuz üç numaralı e, bu ruju. Evet, birazcık zor açıldı gibi. Bu rujun rengini de acayip seviyorum. Çok güzel bir rengi var gerçekten. Ah, ayağım uyuşmuş. Hemen sürüyorum.
Bu rujumuzun da duruşu bu şekilde. Yine bir gösterimimizi yapalım. Evet. Ee, en son bunu sürdük. Madem bu rujla da kapanışımızı yapalım. Siz videomu nasıl buldunuz? En çok rujlardan hangisini bana yakıştırdınız? Ee, yorum olarak aşağıya bırakabilirsiniz. Ve sizin sevdiğiniz nude rujlar hangileri? Bunları da benimle paylaşabilirsiniz. Ben normalde renkli rujları çok seven birisiyim. Böyle kendini gösteren ya da böyle nasıl söylesem. Hani pastelin otuz dört otuz beş numarası vardı ya, böyle daha şey gibi marjinal rujlar diyeyim. O tarz rujları da seviyorum aslında ama son zamanlarda elim hep nude rujlara gidiyor. Böyle daha çok hani maskeye bulaşmayan, hemen süreyim. Hani makyajdayken de makyajken de böyle bir tık daha iyi göstersin. Fazlasında gözüm yok dediğin zamanlarda elimin en çok gittiği rujlar bunlar. E, videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.